Hoş geldiniz vloguma. Açılış yapamadım sabahın köründe. Kalktım. Neyse kahvaltı yapacağım.
Ya aç artık. Üf hadi. Evet, şimdi bunları giyeceğim. Dün almıştım bunları. Şunlar zaten bende vardı. Şunu bakın. Şöyle koyayım. Bugün bunlarla kombi yaptım. Takı. Unutmamışken söyleyeyim, bu parfümü de sıkacağım. Aşırı güzel. Şöyle markası da. Ben pasta alacağım bir tane. Bakın şöyle pastalar var. Ay çok tatlı bakın. Şöyle kartından falan var.
Şu arkadaki.
Biz şunu çok beğendik.
Şu hemen öndeki.
Çok güzel. 2024 falan yazıyor bakın.
O 2024 mü yazıyor onun üstünde?
Evet.
Evet bak şunu aldım. Arabaya götüreyim. Arkadaşlar şu an havaalanına geldik. Dış hatlardayız.
Yemin et ben iç hatlardayız sanıyordum.
Evet, bayağı insan var. Nasıl bulacağız?
Gelir inşallah, hepsi de gelir.
Evet, şu an aldık. Ben de burada bekliyoruz. Geldim babam. Şimdi arabaya binip gideceğiz. Hadi inşallah. Selam arkadaşlar, eve geldik. Gerçekten aşırı yoruldum bugün. Girdik çıktık, dışarı gittik, eve geldik. Gerçekten bugün aşırı yoğun bir gündü. Çok yoruldum. Neyse şimdi yemek yiyeceğim. Ondan sonra görüşürüz.
Birkaç saat sonra.
Bu şekilde süsledik. 2024'e girdik.
Arkadaşına yaptırdı babam.
Pastamızı kestik ve yedik. Şurada sayılar vardı. Onu da ben yedim.